Oy kullanmayanlar bile A K P'ye gidiyor. Ben oyumu kullanmak istemiyorum ama A K P'ye gidiyor. Bunu da düşünmesi lazım. Ben o bak fırında fırında çalışıyorum. Ustayım bak, ustayım ben. Al- Aldığım para bir buçuk milyar. Ustayım ha. Telefonum iki buçuk milyara aldım. Telefonu iki buçuk milyara aldım. Bugün aldım, yarın satmak istiyorum. beş yüz liraya gidiyor. İki buçuk milyara aldım telefonu, bugün aldım, yarın satmak istiyorum. Zor duruma düşmüşüm, satamıyorum.
Çok özür dilerim. Ben de girebilir miyim röportaja?
Telefonum
Son bir şey diyebilir miyim?
Hayır, bu kardeşimi göndermeden ben girmek istiyorum abi.
düşüp
Halkın düşünce özgürlüğü var, doğru mu? Şimdi ben Instagram'da görüyorum, izliyorum, hepinizi izliyorum. Ne dedin sen? Sen fırında ustasın değil mi?
fırında çalışıyorum. Aynen ustayım ben.
Tamam. Tamam güzel kardeşim.
Aldığım bir buçuk milyar telefon.
Beni dinler misin? Beni dinler misin? Ben turizmciyim. dokuz senedir turizmciyim.
Aynen.
Tamam mı? Aynı zamanda kale içinde iki tane otelin mutfak direktörlüğünü yapıyorum. Şimdi dedin ki bana ben bir buçuk milyara çalışıyorum. Hangi fırında çalışıyorsun?
Aynen. Isparta fırın.
Isparta fırında çalışıyorsun.
Aynen.
Tamam. Bir buçuk milyara çalışıyorsun aylık.
Aynen.
Ustasın.
Ustayım ben.
Anladım. Şimdi hocam ben şunu eklemek istiyorum. Bir arkadaş Instagram'da, sosyal ağlarda, Twitter'da, herhangi bir sosyal platformda.
Ve bayrağı bayrağı kaslarını kameraya.
Ee, sosyal platformda günlük bir lira para biriktirirse ayda otuz lira yapar. Doğru mu? Şu anda kullanabileceğimiz en lüks telefon iPhone on bir, işte markalı telefonlardan bahsedelim. on bir on iki. Ne kadar işte on milyar on beş milyar. Bugün ben hiçbir ustanın, ben kendim komi, mutfak komisine iki buçuk milyar maaş ödüyorum. iki buçuk milyar maaş ödüyorum. Yani asgari, asgari ücret.
E ben senin yanına geleyim.
Asgari ücret altında kimse sigortasız personel çalıştıramaz. Yani bak ben e, milliyetçi bir adamım ama AK Partili değilim. Kesinlikle AK Partili değilim. Kesinlikle e, bir parti tutmuyorum. Sosyalistim. Şunu söylemek istiyorum. iki bin sekiz yüz artı bir kominin şu anda sigortalı maaşı üç bin sekiz yüz, üç bin yedi yüz gibi civarlara geliyor. Sigortası dahil. Maaşı üzerinden yatan sigortası dahil. Bunu ay yıllık on iki aya çarparsak ne yapar abi? Sen bugün bin sekiz yüz liraya, bin yedi yüz liraya telefon alabilirsin. Yani bin beş yüz liraya çalışıyorum diyor kardeşim ama ben bin beş yüz liraya çalıştığına inanmıyorum abi.
İnanmıyorsun değil mi? O kadar bak.
Ama şöyle bir durum var. Bana bana
İş yerinde bak sekiz kişiyiz. Bak kaç kişi var? Bak iki tane Türk var. İki tane de Kürt var.
sigorta
sekiz kişi var bak. dört kişi Suriyeli var. Herkesi aldığı bir buçuk milyar para. Bak diyor sen gitsen de ben Suriyeli alırım çalıştırırım diyor. Ha şimdi sen bunun cevabını ver.
tamam, sen sen sigortalı mısın?
Suriyeli alıp çalıştırırım diyor.
Sigortalı mısın?
Sigortalı değilim ben.
Yani on yedi
Kaç
He,
yaşında
yaşındasın kardeşim?
on, on yedi.
bir arkadaş sigortasız çalıştırmanın da ayrı bir cezası var.
He.
Tamam, bunu bildirmesi gerekiyor.
Tamam yok yok. Ben sana diyorum bak beni çıkarıyor Suriyeli alıyor.
Ya da güzel kardeşim bak ben turizmciyim.
İster çalış ister çalışma.
dokuz senedir turizm turizmin içindeyim.
Bir sürü Suriyeli var diyor.
dokuz senedir turizmin, özür dilerim bitiriyorum. Gideceğim, iş yerine yetişeceğim. Gel abi. Gel abi.
Gel ben...
Sizin belki paranız var. Adam mutlaka çalışmak zorunda kalıyor ki bin beş yüze çalışıyor.
Abi bizim olayımız ne biliyor musun?
Çalışmak zorundayım ben çalışmak.
Bizim olayımız, bizim olayımız ne biliyor musun?
Ben çalışmazsam bak.
Bizim olayımız ne biliyor musun? Abi Suriyelileri hiçbirimiz istemiyoruz. Hiç kimse istemiyor.
Ya tamam istemiyorum.
Buna mutabığız. Onda hiçbir sıkıntı yok.
O kadar ormanlar yandı.
Ama bak ben Dubai,
Ama
Dağıttığı çay.
bak Dubai'de, İtalya, Roma'da tamam isim veririm hiç önemli değil.
Çay dağıttı. Ben çay hep evim yok. Evim yok.
Burada eğer sıkıntı olmayacaksa isim de veririm.
Evim yok. Ben nerede çay demleyeceğim?
Çalışmış bir insanım.
İşte çay getiriyor
ya bizim de yurt dışı
Ben Türkiye'ye kadar, Türkiye'ye kadar güzel bir ülke görmedim.
kadına diyor sana
Neden? Burada hepimiz birbirimize gruplaşıyoruz. Türk, Kürt, Çerkes, Alevi, Sünni, Süryani her birimiz hepimiz kardeşiz. Bunu tabii bunu duyarlılığa sahip olmayan cahiller onlar başka. Her ülkede bir cahil var abi. Onlar başka. Ama ben ülkemde o kadar güzel yaşıyorum ki. Şimdi diyorlar ki do- dolar yükseldi, euro yükseldi. Abi şöyle bir bakalım. Aç, şu mekanın önüne bir bakalım abi. Çevirelim kamerayı oraya. Dolar yükseldiyse, euro yükseldiyse, bu insanlar geçim sıkıntısı yaşıyorsa, bu kadar insanların alışveriş yapması şey ne? Yani sıkıntı yaşıyoruz.
Zaten bura, burasılar da hepsi Etkileniyor ama.
Sıkıntı yaşıyoruz.
Şimdi Pe- peki bir şey soracağım. Peki bir şey sor. Hayır, hayır bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Hayır, bir dakika. Hayır, gençler bir dakika. Bizim ülke, bizim ülkede üre- üretimi sırasını söyle, eğitimi sıralamasını söyle, sporu spora olan katkısını sıralamasını söyle. Ben sana diyeyim ki haklısın.
İsmini öğrenebilir miyim?
İsmi, ismime gerek yok.
Tamam güzel kardeşim. Bak.
E, söyle ki bizim ülke eğitim bu
Şimdi
Şöyle önceki gibi
sırada.
bak ben ikinci üniversite okuyorum. Birinci üniversitem aşçılık, ikinci üniversitem gastronomi.
Tamam.
Şu anda dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Tamam. Tamam.
Şimdi okumak için üniversitenin ön kapısından girer, arka kapısından çıkarsın.
Evet.
Bu kişiye bağlı olan bir şey. Okullarda benim ben sana e, şu an o fırsatım, şansım olsaydı ha, gösterebilirim. Hiç sorun yok.
Hayır hayır.
Evimdeki kütüphaneyi de gösterebilirim. Hiç problem yok. Yani bir odam sadece kütüphane yaptım ben.
Evet.
Tamam mı? Şunu anlatmaya çalışıyorum. Üniversitenin önünden girip arkasından çıktıktan sonra okumanın ya da ülkedeki eğitimin e, bunu sorgulamanın hiçbir anlamı yok. Kişinin kendisinde biten bir şey. Bak iki yıllık aşçılık mezunuyum diyorum. Dört yıllık üniversite mezunuyum.
Peki tamam.
Şu anda benim sahip olduğum değer ne biliyor musun? Kale içinde iki... Bak bir saniye abi bitsin.
Başkan.
Kale içinde iki otelin mutfak direktörüyüm.
Evet.
Turizmde de başka beş yıldızlı büyük bir tesiste de mutfakta yine pozisyonu yönetici bir kısımda e, yönetim tarafında çalışan bir personelim.
Tamam.
Şimdi ben üniversiteyi bitirmişim. Dördüncü sınıftayım şu anda ve iş sahibiyim.
Tamam.
Yani demek istediğim olay ne biliyor musun?
Her şey insanda bitiyor.
Üniversitenin önünden girip arkasından çıkıyorsa bu kişiye bağlı olan bir şeydir.
Tamam.
Yanlışsam lütfen düzeltin.
Tamam, ben de açıklamasını yapayım. İkimiz de üniversite sınavına hazırlanıyoruz. Sen zenginsin, senin imkanı var, koleje gidiyorsun, özel dershaneye gidiyorsun. Benim de kitap param yok, kitap bulamıyorum ama ben senden daha çok istiyorum ve sen zengin olduğu için sen tıpa gidiyorsun, belki tıpa gidemiyorum. Şimdi burada eğitim var mı? Hayır, bana söyle ki bu eğitimdir. Ben de sana bir, bir, bir şey daha söyleyeyim.
Anladım. Şöyle yapalım. Ee, isim vermemize sakınca yok değil mi? Devlet kurumundan. Tekelioğlu Kütüphane.
Bir şey, bir şey.
Bir saniye abi.
Ben üniversiteyi kazandım, nasıl kazandığımı dört yıllık gastronomi dört yüz yetmiş iki puan aldım. dört yüz yetmiş iki puan aldım. İkinci üniversitem.
Tamam.
dört yüz yetmiş iki puanla. Ben nasıl kazandım? Beni babam özel bir dershaneye göndermedi. Benim babam da yoksul. Benim babam bir mermer ustası. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Ben Tekelioğlu Kütüphanesi'nde üniversite sınavlarına gireceğim diye hiç ayrılmadım. Sabah saat yedide kalktım. Bu e, drama tarafına çekilmesin lütfen. Bak yani gerçekten ben medyayı o yönden çok şey yapıyorum. Bir simit, bir çayla gidip bak hiç elimi yüzümü yıkamadan evden çıkıp sokakta bir simitçiden simit alıp çay alıp o kütüphaneye gidip akşamın saat sekizine kadar sekizine kadar bitiriyorum. Bitiriyorum. Son cümlem. Son cümlem. Konu dağılmadı abi. Konu, konu dağılmadı bak.
Peki ben
Ekonomiden bahsediyorduk. Arkadaş üniversiteden girdi. Eğitimden girdi.
peki
Haklı.
Hayatımı anlatmıyorum.
hayır,
Ekonomide eğitim de etkiliyor.
Ben kendi...
Her şeyi etkiliyor.
son bir şey söyleyip bitirmek istiyorum.
Sanayi de etkiliyor.
Son bir şey.
Tamam, şunu söylemeye çalışıyorum. Kişi eğitimi, sen kendin eğitime, kendin eğitim bak.
Hayır.
Eğitime şunu anlatıyorum.
Ben örnek verdim sadece. Sadece örnek verdim.
Düş bak.
Evet.
Felsefe yürütürsek, felsefeyle bakarsak bazı şeylere çok iyi anlayacağız. İnce düşünmek önemli. Şunu anlatıyorum. Abi ben sabah saat yedi, sekizde dokuzda kütüphane açılıyor. dokuzda girip sekizde çık- çıktım o kütüphaneden ve şu anda bunun mükafatını aldım. Kendimce söylüyorum.
Tamam.
Ama bu eğitim kişiye bağlı olan bir şeydir. Yani sen bunu kalkıp da devlet sana imkan sunmuş, sen bunu devleti
Ama
Hayır, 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 hayır.
suçlayamazsın.
hayır, bir dakika. Bir dakika.
Yanlışsam lütfen düzeltin.
Hayır, bir dakika. Bir dakika.
Şöyle aynı aynı sistemle Polonya'da Polonya'da aynı şekilde.
Hayır arkadaşım. Arkadaş bekle. Arkadaşla bekle. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğitimde eğer eşitlik olmasa bu kez bireyselliğe ilk önce eşitlik olacak ki. Yani şunu demeye çalışıyorum. Kitap parasını bulamayan insan var. Kolejlerde giden insanlar var. Bu ikisini bir tutmak zaten çok saçma.
Ya bir de şöyle bir durum var. Üniversiteyi kazansanız bile birçok öğrenci atanamıyor. Şu an ülkemizde böyle bir durum var aslında.
Evet.
Hani istediğiniz kadar çabalayın. Mülakat diye bir şey var. Mülakatta birçok öğrenci takılıyor. Böyle bir gerçek var maalesef.
Bir şey söyledim. Ben kesinlikle ne bir parti yandaşıyım ne de bir parti tutuyorum.
Farkındayım. Farkındayım.
Daha önce sizinle şurada bir röportaj yaptık, hatırlıyor musunuz? O ben devletle alakalı bir şey söyledim. Bir dakika abi. Devletle alakalı bir şey söyledim size. Ya, tanıdın değil mi beni? Şimdi abi işsizlik sıkıntısı var evet. Pandemi döneminden dolayı Sağlık Bakanlığı bir açıklama yaptı. Dedi ki e, onlarca e, işte mezun olmuş öğrencileri tekrar bir sınava sokup e, mülakatla alacağız. Şimdi abi ben buna başarıya bakarım. Ben şunu e, söylemek istiyorum. Belki bu konu yine dağılacak. E, ben her şeyi felsefeyle yaklaşan bir adamım. Bunu düşünürse, halkımız da düşünürse, bu kadar insan da düşünürse bundan bir sonuç çıkartacak. Ben bir şairin çok sözünü çok seviyorum. Kahraman Tazeoğlu. Der ki başarırsan mutlu olursun, başaramazsan büyürsün. Yani başaramadıklarından ders aldıkça tecrübe kazanırsın.
Tecrübedir tabii.
Şimdi abi ben e, okuduğum okuluma ve şu anda işim gücüm yerinde. Ben yani Allah, yani gönlüm ister ki herkes iş sahibi olsun. Ama abi yani şu an durumumuz belli. Ülkenin hali belli. Bundan şimdi pandemi bu bir şey uydurdular. Ya ben kesinlikle eşit bakan bir adamım. Bak savunmuyorum.
Peki e,
Özür diliyorum. Bu kadar insandan da özür diliyorum ama savunmuyorum. Bugün pandemiyi dahi Tayyip Erdoğan'a bağlayacak kadar cahil bir kesime, belli bir noktada cahil kesime e, sahip insanlarız.
e, başkan başkan e, şimdi söz şimdi söz
Sahip... Devam et, sen devam et.
S- Sahip abi lütfen bu kadar Z kuşağı olarak devam edecekseniz hiç bilgi sahibi olmadan devam edelim.
E, eşit. Devam et baba, devam et.
E, ben de söz hakkı.
Kardeş sen konuş, sen devam et.
Zaten seni dinliyoruz burada.
Hayır. Ama bize de söz hakkı vereceksin.
Abi lütfen konuşsun arkadaşım.
Ee, abi sana bir soru sorabilir miyim?
Hayır, ben o zaman sen siz bitirin. Son sözlerini söyleyin, bitirelim.
Ben bitirdim abi, konuşsun arkadaşım.
Bitirelim.
Abi sana bir soru sorabilir miyim?
Çok teşekkür ederim. Şimdi abi bak çok teşekkür ederim. Arkadaş devam etsin benim yerime.
E, son, ben son bir arkadaşa vereceğim.
Ee, evet abi.
Bitirelim o zaman.
Ben e, hep şunu biliyorum. Gelişmiş bir ülke yaptığı üretimle ve eğitimle baz alınıyor. Bize baktığımız zaman iki bin on sekiz verilerine göre yüz otuz dört ülke arasında eğitimde doksan dokuzuncu sıradayız. Zaten üretimi ise anlatmaya hiç gerek yok. Sıralamada var mıyız yok muyuz? O da tartışma konusu, eğitim konusu.
Ben başarıyı, ben bak ben kendi personellerime de söylüyorum.
Şey, s-
Başarıyı ben kişiye bağlarım kardeşim. Ne devlete bağlarım, ne yönetime bağlarım, ne bu kadar insana bağlarım. Başarı kişinin kendi saklıdır.
Tamam.
Bak.
Ama imkan yoksa da imkan yoksa da kişi
Bak abi. Ya nasıl yönetimi nasıl seçiyoruz? Gel bakayım.
Ya hayır, nasıl değil? Neden seçiyoruz o zaman?
Abicim devlet imkan verse ülkeler daha çok başarılı insan çıkar.
Sen abi sen az önce dedin ki e,
Öyle de bir
Abi bak.
bir dakika.
Nerelisin güzel kardeşim sen?
Ben Vanlıyım abi.
Vanlısın. Sen Van'da bugüne kadar ne kadar ee, kütüphaneler, eğitimle alakalı ne kadar e, üretimler yapıldığını sen farkında mısın? İnşa edilen binaların farkında mısın?
Yok.
Hiç gittin mi Van'a? Ne zaman gittin?
İki üç yıl önce Van'daydım. En son iki yıl önce gittim. En son iki yıl önce gittim. Doğma büyüme Van'dayım.
Erciş'te yapılan bina, kütüphaneyi biliyor musun?
Biliyorum. Hepsini biliyorum. Biliyorum.
E niye bu gerçeği o zaman konuşmuyorsunuz?
Ne bir kütüphane yaptı diye ülkenin eğitim sistemi iyi mi yani? Bu, bu mu yani?
Abi sen sende olmadıktan sonra bir başkasına suç arama.
Ya ne alakası var?
Sende olma... Sen okuyor musun abi?
Sen sadece kütüphane bağlı, bağlı, bağlıyor musun e- eğitim sistemini?
Kütüphaneye bağlamıyorum. Eğitime bağlıyorum. Bak bir tane kütüphaneden konuşmuyorum.
Adam zaten kütüphane yapacak. Zaten mecbur bu. Devletin görevi zaten.
E tamam sana bir şey bahşediyor. Sen güzel
Ben o parayı ben veriyorum zaten.
ya baş
kardeşim bak.
Mecbur yapmaya zaten.
Bir şey diyeyim mi? Bu tartışma bitmez. <laughs> Vallahi.
Abi elindeki bir, ben bitir bak ben teşekkür ettim bitiriyordum.
çok iyiyiz Avrupa Birliği'nde de yok.
Elindeki bir de elinde bir değer var, tamam mı? Sen bu elindeki değeri bilemezsen kaybedersin. Bak ya elinde bir hazine var. Bunu bilemezsen kaybedersin. Adam sana bugüne kadar hizmet etmiş. Ya ben abi abi bak ne olur siyasete bağlamayacağım.
Devam et, devam et.
Bitiriyorum. Bitiriyorum. Söz veriyorum. O bir, bir dakikada bitiriyorum.
Gerekli on dakika daha devam et.
Kılıçdaroğlu'ndan örnek verelim. Sürekli gafa düşen, bir yerde konuşurken diğerini unutan bir adam.
Kılıçdaroğlu mu?
He.
Evet.
Ama hırsızlık yapmıyor, ülkeyi satmıyor, sanayileri satmıyor, fabrikaları satmıyor, ülkeyi batırmıyor, doları yükseltmiyor.
Ya kardeşim, kardeşim Kılıçdaroğlu gibi, Kılıçdaroğlu gibi bir adam. Ya ya girmeyeceğim, girmeyeceğim.
Sözü
Kılıçdaroğlu
Sen doğru konuşuyorsun ama seni destekleyen burada kimse yok.
aha, ha, Kılıçdaroğlu gibi bir adam bu ülkeye namussuz siyaset lazım.
Kimse yok. Yok. Ben burada yaşamıyorum.
Onu da ben getireceğim diyen bir adam.
Bir şey soracağım sana.
Evet bunun yok mu?
Bir şey sorabilir miyim sana? He? Bir şey soracağım.
Yok mu abi, yok mu? Burada bir adam çıksın.
Ha. Sen helal olsun bak.
Yok mu?
Adam doğru konuşuyor.
Namussuz siyaseti getireceğim diyen bir adam.
Büyük Kılıçdaroğlu hudut namustur diyor ama size,
Bak, bak, şşş.
Tamam tamam.
Hudut demiyor.
sizin başka...
Hayır, hayır.
Kardeşim, hocam ortam gerildi.
Hudut demiyor. Sınır namustur diyor.
Gerek yok.
Sınır yok bu ülkede.
Tamam.
Bu ülkede hudut var. Hudut, hudut kanla çizilen bir şey.
Tamam.
Kanla.
Tamam.
Tamam mı? Sınır diye bir şey yok.
Vallahi hudut olsun hadi.
Teşekkür ediyorum.
Kusura bakmayın.
Bitir. Kapat.
Senin hükümetin bütün Afganları, Suriyelileri bu ülkeye alıyor.
Şarjımız bitmiş. Teşekkür ediyorum. Dağıtıyorum.